Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizlere yeni bir video ile geldi. Ünlü oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu görüntüleriyle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Özge Yağız ve Gökberk Demirci Yemin dizi setinden aşk yaşamaya devam ediyorlar. Aşklarıyla dillere destan olan çiftimiz dizi setinde birbirinden ayrıldı ve Özge Yağız yeni bir projeye imza attı. Gökberk Demirci ise Yemin dizisinde Emir karakterine can vermektedir. Özge Yağız'ın yeni dizisi olan Sol Yanım dizisi yakın bir zamanlarda izleyicisi, izleyicisiyle buluşacak arkadaşlar. Gökberk Demirci, Demircisi sevgilisine bu işlerinde destek olmaktadır ve sevgileri, aşkları yaşamaktadır.